Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yengeç Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yengeç Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet, şimdi Tılsım Şövalyesi, Değnek Ası, Kupa Şövalyesi. Biraz böyle kendini işine, gücüne vermiş birini görüyoruz ve sabırla çalışmış, çabalamış, maddi olarak da durumu iyi olmuş, adeta hani kendisinin başardığı, kendi durumunu kendisinin düzelttiği, maddi gücü kendi kendine elde eden bir tılsım şövalyesi görüyoruz. Atı geç hareket eder, yani biraz geç hareket eder. Burada diyor ki hayatımda yepyeni bir başlangıç yapacağım ve bir teklifte bulunacağım. Kupa şövalyesi olarak atına binip size hem aşkını hem sevgisini hem de maddi olarak tüm gücünü size sunacak ve hali vakti yerinde bir tılsım şövalyesinden size teklif var arkadaşlar. Teklif var. Hayatımı değiştirmek istiyorum diyor. Hayatımda aşk olsun, sevgi olsun. Hep para, hep para. Artık param da var, pulum da var. Biraz da mutlu olayım diyor buradaki kişi. Kılıç Kralı, Dünya Kartı, Değnek ikilisi. Kılıç Kralı mantıkla hareket eder, stratejik hamleler yapar arkadaşlar. Ve Dünya Kartında da tamamlanmak bazen de sınanmak olur. Ve yanına gelen kart değnek ikilisiyle bir seçim yapmış, değneğin birini sıkı sıkı tutarken birini geride bırakmış olan bir kişi var ve materyal dünyanın insanı bu. Dünya küresi elinde olduğu için söylüyorum. Dünyevi olanı seçtim diyor ama seçim yaptığı alanda da sınanacak olan bir kılıç kralı var arkadaşlar. Her şeyi mantıkla hareket ediyor ama yaptığı bu seçim onun için büyük bir hata olacak arkadaşlar. Tamam, bir beynimiz var, düşünebilen bir beynimiz var ama bir de kalbimiz var. Her ikisinin de ortası. Her şeyin ortası aslında.
Evet, tılsım ikilisi, kupa ikilisi, değnek yedilisi. Burada tılsım ikilisiyle devran dönmüş, ilahi adalet gerçekleşmiş arkadaşlar. Maddiyatı, parayı çok seven biri böyle ruh eşini bırakıp gitmiş olabilir. Kupa ikilisinde ruh eşliliğinden de bahseder ve böyle birinin kalbini kırmış. İşte bunun içinde işi gücü ters gitmiş. İki yakası bir araya gelmemiş adeta. Ve burada kupa ikilisiyle diyor ki ben seninle bir konuşmak, görüşmek, buluşmak, gönül almak istiyorum. Barışmak istiyorum. Belki de helallik almak istiyor arkadaşlar. Ve diyor ki bunun için de çabalayacağım, mücadele edeceğim. Büyük bir ihtimal burada sizin gönlünüzü almak, kırılan kalbinizi onarmak ve barışmak istiyor arkadaşlar. Değnek üçlüsü, denge kartı, kupa altılısı. Değnek üçlüsünde üçüncü kişilerden de bahseder ama buradaki tüccar uzaklara bakıyor. Uzaklara bakarken de düşünüyor arkadaşlar. Kupa altılısında geçmişte bıraktığı kişiyi düşünüyor. Diyor ki senle aramıza yol girdi, mesafe girdi ama benim dengem bozuldu. Daha da bozulmuş arkadaşlar. Siz zannetmeyin ki bu açılıma kim uyuyorsa. Sizi çok düşünüyor bu kişi ve kupa altılısında özlem vardı. Çok özledim ben seni. Ben seni çok özledim. Seni görmek istiyorum. Sana bir sürpriz yapabilirim diyor. Yapsam ne olur diyor. Çünkü diyor çok fazla diyor dengem bozuldu. Uzaklara gitmiş ve uzaklardan sizi düşünüyor. Belki uzak bir yerde oturuyor ama yine aklı sizde. Sizinle bir geçmişi var bu kişinin. Birbirinizi aynı sokaktan, aynı mahalleden, aynı iş yerinden ya da aynı okuldan tanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama sizi çok düşünüyor, adeta dengesi bozulmuş. Görmeye alışmış ama göremeyince de gerçekten çok üzülmüş olan birinden bahsediyoruz. Üzüldüm ya. Böyle seven insanları gerçekten Yaradan kavuştursun. Herkes de sevmeyi bilmez arkadaşlar. Sevgi çok kutsaldır.
Kupa dokuzlusu, kılıç dörtlüsü, değnek şövalyesi. Şimdi burada diyor ki çevremde kim olursa olsun bu kalabalık çevreyi anlatır. Üçüncü kişi ya da kişiler deriz bazen. Yanımda başkası ya da başkaları, aklımda sen. Dördüncü kılıç burada saklı, kalbinde saklı. Ve üç tane kılıç havada. Üçüncü kişilerden, çevreden saklamış. Kılıcı yatağın altına saklamış. Ve diyor ki sen her zaman benim aklımdasın, aklım sana takılı kaldı. Ve çok büyük tutkuyla başlanmış ama belki de iş ciddiyete bindiğinde arkası boş kalmış bir durumdan bahsediyoruz. Sonrasında da burada diyor ki en büyük istek ve dileğim sensin. Ben sadece seninle mutlu olabilirim. Senden başkasına çekilmiyorum. Çünkü değnekler ateş elementidir. Böyle çok tutkulu başlar, mesajlar, görüşmeler, gitmeler, gelmeler ama iş ciddiyete bindiğinde değneklerde genellikle arkası boş kalır. Ciddiyet söz konusu olduğunda yarı yolda bırakır değnek şövalyesi. Ama kendini göstermek istediğinde gösterir ama iş ne zaman ciddiyete binerse arkasını dönüp gidebilir. Böyle bir şey yapmış ve şimdi de diyor ki sen benim en büyük istek ve dileğimsin. Evet. Kule kartı, kılıç prensi, tılsım onlusu. Yıkılan kulede yıkım vardır arkadaşlar. Kalp kırıklığı olabilir, maddi kayıplar olabilir. Bu minareden at gibi yüzlerce, binlerce kişi düştü. Sen mi düşmeyeceksin der. Ve burada merakla uzaktan stoklayan biri var. Ortak tanıdığınız kişilerden de haber alabilir. Sadece sosyal medyadan da sizi takip ediyor olabilir. Yanınızdan yakınızdan geçiyordur size kendini çok göstermeden ama takiptesiniz. Zamanında sizi yıkmış bir ailesi varsa, hayatında bir eş, partner olabilir ama olmak zorunda değil. Kendi öz ailesi, annesi, kardeşleri gibi düşünün ve maddiyatı yüzünden belki de aileyle kurulu olan ortak işlerden sebep sizi yarı yolda bırakmış, sizi yıkmış, sizi gerçekten yıkmış ama şimdi diyor ki sizinle iletişime geçmek istiyor ve ben seninle bir iletişime geçmek istiyorum ama seni öyle çok yıktım ki belki de yalnız bıraktı arkadaşlar. Onun için de geriden geriden bakıyor. İşte o yüzden de aklı size takılı kalmış, bakın böyle bakıyor.
Sen daha çok bakarsın. Bir insanı yıkmak en kötü şeylerden biridir ama kolaydır yani yıkmak, kalp kırmak çok kolaydır. Tamir etmek önemlidir. Evet. Kılıç beşlisi, kupa ası, değnek, pardon kupa onlusu. Şimdi size bu aşka, bu sevgiye, ilahinin de desteklediği çok güzel bir aşk. Burada uzanan el ilahiden uzanıyor arkadaşlar. Bu aşk çok temiz, çok güzel. Bu aşka sahip çıkarsan diyor, bak çok mutlu bir evin olacak, mutlu bir yuvan olacak. Çok da diyor mutlu olacaksın ama ne yapmış? Gitmenize sebep olmuş. Bu kadar güzel bir aşkta sizi yarı yolda bırakmış. Bu aşka, bu sevgiye ihanet etmiş, nankörlük etmiş. Gidersen git demiş. Bu kadar güzel bir aşka, bu kadar güzel, mutlu bir yuvanız da olmuş olabilir arkadaşlar. Bir şey olmuş. Büyük bir aşkla kurulu olan bir aile mutluluğu gözüküyor. Çünkü kupası var, kuponlusu var ama bir nankörlük ve ihanet görmüşsünüz ya da bir yalan dolan iftira var burada. Burada kupası ile kuponlusu yan yana geldiği için söylüyorum. Biraz burayı kurcalayın. Yani gördüğünüz gördüğünüz gibi değildir, duyduklarınız duyduklarınız gibi değildir. Burada ağır bir manipülasyon var, dikkat edin. Tılsım dörtlüsü, tılsım kraliçesi ve tılsım kralı. Tılsım kralı ve tılsım kraliçesi. Burada bir çift var. İkisi de konfor alanında çok rahat. Konforum yerinde, param var, gücüm yerinde, her şeyim de var maddi olarak. Hiç kimseye de muhtaç değilim. Ve burada iki tarafında korktuğu bir şey olmuş. Kayıplar vermekten korkuyorsunuz. Öyle bir şey olmuş ki buradaki tılsım kraliçesi diyor ki ben elimi bile oynatmam. Buradaki tılsım kralı da diyor ki ben de kaybetmek istemiyorum. İki taraf da maddi olarak kayıp vermek istemiyor ama ortada bir kayıp var. İki tarafın da bu duruma anlaşarak el atması lazım. Sen yap, ben yapmam, sen yap. Ay, bu size zarardan başka hiçbir şey getirmez. Bir şekilde anlaşmanız gerekiyor. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.